Mesih Aleyhisselam'ın 5. halifesi 5 Kasım 2021'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma hutbesi verdi. Hutbe çeşitli dillerde tercüme ile birlikte MTA televizyonunda canlı olarak yayınlandı. Huzur Enver, kelime-i şehadet ve Fatiha suresini okuduktan sonra şöyle buyurdu. Allahu Teala müminlerin özelliklerinden bahsetmiştir. Onlardan birisi de şudur. Onlar kendi pak mallarından Allah'ın rızası için onun yolunda harcarlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kimi yerde mümin odur ki Allah yolunda mal harcar buyurdu. Kimi yerde zekat ve sadaka konusuyla ilgili olarak mal fedakarlığından bahsetti. Aynı şekilde o malların harcanacağı yerleri de tafsilatıyla beyan etti. Hz. Mesih Mevud aleyhisselam Allah'ın birliğini, Hz. Resulullah'ın ve İslam'ın sancağını dünyada dalgalandırmak göreviyle dünyaya geldi. Bu büyük işin başarılması için cemaatimizin üyeleri bütün dünyada mali fedakarlık örnekleri sunarlar. O örnekleri görünce insan şuna eskiden daha fazla inanıyor ki Hz. Mesih Mevud gerçekten de ahir zamanda İslam'ın güzel talimatını dünyaya yaymak için Allah'ın gönderdiği görevlidir. Ahmediye cemaati öyle milyarder insanlardan oluşan bir cemaat değil. Bu cemaatin ekseriyeti fakir ve orta dereceli insanlardan oluşmaktadır. Ama buna rağmen mal fedakarlığı konusunda büyük bir coşkusu vardır. Cemaat kendi sınırlı imkanlarıyla hangi işi başlatsa Allahu Teala o işe bereket katmaktadır. Allahu Teala bu fedakarlıkları zayi etmez. Allah o fedakarlık yapanlara onların hiç ummadıkları yerden rızık vereceğini vaat etmiştir, vermektedir de. Nitekim Allahu Teala kendi vaadini yerine getirmektedir. Daha sonra Huzur Enver yine Korakni, Kanada, Güney Afrika, Avustralya, Kazakistan, İngiltere, Hindistan, Burkina Faso, Sierra Leone, Gabon, Ürdün, Belize, Zanzibar, Marrakeş, Arjantin, Liberya, Mali, Benin vesaire ülkelerden erkek kadın, yaşlı genç, zengin fakir, kısacası farklı farklı tabaka, sınıf ve milletlerden ihlaslı Ahmedilerin iman verici mali fedakarlık olaylarını anlattı. Huzur Enver şöyle dedi.
İnsanlar arasında ortaya çıkan inkılap işte budur. Allahu Teala İslam'ın işaati yani yayılması, güçlenmesi için hepimizi mal fedakarlığı yapmaya muvaffak kılsın. Bizler kendi helal, temiz kazancımızdan fedakarlık yapanlar olalım. Allah indinde bu fedakarlıklar makbul de olsun ve Allahu Teala bizden razı da olsun. Huzur Enver bundan sonra Tahrik-i Cedid'in 88. yılının başladığını ilan etti.